Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Bugünkü durağımız Kocaeli Çayırova'da bulunan Deniz Oto Medikal'deyiz. Yanımızda işletme yetkilimiz Deniz Bey bulunuyor. Deniz Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizlerdeyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Deniz Satır, işletmenin yaklaşık 3 yıldır burada sahibiyim şu anlık. Sahibiyiz tabii ki.
İnşallah Allah daim etsin.
Teşekkür ederiz. Yaklaşık 15 yıldır bu sektördeyiz. Yetkili serviste bir hayatımızın bir başlangıcı, bir mesleğimizi başladık. Yaklaşık devam ediyoruz.
Şu anda etkili olarak devam ediyorsunuz. Peki vermiş olduğumuz hizmetlerden biraz bahsedebilir miyiz?
Yeni nesil araçlara hitap ediyoruz biz daha çok. Orta sınıf ve üst seviye. Hani daha çok yani yetkili servise gidecek araçların dahi bize geldiğini, işte garantisini yetkili serviste de bakımların çok ağır olduğu için hani müşteri bunu da güvenli bir yer arıyor.
Evet. Maalesef.
Onu da biz sağlıyoruz. Hani şükürler olsun bu sektörde en iyi olma yolunda ilerliyoruz.
İnşallah efendim. Peki kaç personel hizmet veriyoruz acaba?
Şu an mevcut olan ben dahil 4.
4 kişisiniz.
Aynen. Bir tane arkadaşımız izinde. 5 oluyor. O biraz rahatsızlığından dolayı.
Toplasak 6 diye yuvarlayabiliriz o zaman.
6.
Peki efendim hizmet verdiğimiz bölgeden bahsedebilir miyiz? Biraz mesela sadece Çayırova dışında verebiliyor muyuz?
Şöyle tabii ki iş yerimiz Kocaeli Çayırova'da olmasına rağmen en çok müşteri potansiyelimiz Çayırova, Gebze civarı oluyor. Ancak Aksaray'dan gelen müşterim de vardır. Yani güvenli bir garantisini bozdurup işte dışarıda özel bir serviste yaptırmak isteyip de işte orada bulamadığı için bizi tercih ediyor.
Güzel.
Yani oradan gelenler var, Kadıköy'den, Ataşehir'den, hani karşı Esenyurt'a kadar sayabileceğim özellikle müşterilerim var.
Esenyurt'a kadar kalite ve güvenin adresi diyelim o zaman.
Evet. Teşekkür ederiz. Tabii ki.
Peki efendim hizmet verdiğimiz araçların sınıfından da bahsedebilir miyiz biraz?
Yani <clears throat> Biz başta Renault'cuyuz. Renault yetkili servisinden zaten bu serüven başladı. Yani Renault'da bu işi kaptık. Sevdik. Müşterileri de artık sadece Renault değil, Volkswagen, Audi, Chevrolet, Fiat grubu, yani genellikle üst, aynen o tamamıyla bakıyoruz diyebiliriz.
Üst ve orta segmentin tamamına bakıyorsunuz. Çok güzel efendim. Peki yedek parça teminimiz var mıdır?
Genellikle müşterimiz hani şu portföyü oturtturduk biz. Yani şükürler olsun. Müşterimiz anahtar teslim genellikle aracını bırakır. Anahtar teslim şey yapar. Ya müşteri geldi işte abi git şu parçayı al, abi bu da bozukmuş şunu al deme şeyi yok bizde. Kendimiz aracın yağ bakımından tut ön takımına, fren balatasına kadar, triger değişimine, baskı balatasına kadar kendi işlerimizde bunları sağlıyoruz. En iyi malzemeyi uygun fiyata takıyoruz. Yani dışarıya müşteri parça teminine onunla bununla uğraşmıyor.
Gönder.
Anahtar teslim bizden aracını teslim alıyor.
Çok güzel efendim. Peki Deniz Bey, yol yardım ve çekici hizmetimiz var mıdır?
Evet vardır. Bunu da şöyle genellikle hani müşteri şikayetine göre değerlendiriyoruz. Hani tutup durduk yere hemen çekici göndermek değil, özel aracımla da gittiğimiz oluyor. İş yerine ait aracımızla gittiğimiz oluyor. Gidiyoruz. Hani orada yapılabilecek bir şeyse, pratik bir şeyse çözüp müşterinin yoluna devam ediyor.
Ani müdahaleyi sağlıyorsunuz orada.
Aynen. Aynen.
Peki efendim, yedek parça teminimiz var mıdır?
Yedek parça şöyle, hani birebir dışarıya işte kargo gönderimi veya satışımız yok. Ancak tüm müşterilerimize ya buraya geldi işte al şu abi parçayı git işte falanca yerden al gel gibisinden tarzından değil. Kendi müşterilerimize tüm olasılıklar, tüm yedek parçalarının hizmetini veriyoruz. Kendimiz temin ediyoruz. Müşteri alıp eline işte parçayı parçacıya gidip yani o tarz şeylere girmiyor.
Değil mi? Poşetler içerisinde poşet.
Anahtar teslim teslim ediyoruz.
Peki Deniz Bey, bir şey dikkatimizi çekti efendim. Medikal daha çok sağlık sektöründe kullanılıyor. Şimdi otomotiv sektöründe medikali görünce dikkatimizi çekti açıkçası. Neden medikal?
Bu soruyu ben çok alışkınım. Hep soruyorlar hani müşterilerim veya işte Google'dan bizi araştırıp özellikle gelenler oluyor. Biz normalde medikal tıpta iyileştirme demektir.
Evet.
Hani iyileştirici bir kelimedir aslında. Biz de o yönden biz araçlara onarım yapıyoruz. Hani çalışmayan arabayı çalıştırıyoruz. Hani yürümeyen aracı yürütüyoruz. Biz de buna esinlenerek evet yani iyileştirici olma yolunda kendime böyle bir şey yaptım.
Aslında çelişki, evet.
İşte Ahmet Usta'nın yeri değil de Deniz Oto Medical. Hani insanın kulağına da hoş geliyor. İtici bir kelimesi değil.
Evet evet. Dışında.
O yüzden bunu tercih ettim. Bunda çok soranlar var, çok talep edenler var.
Budur yani.
Peki, teşekkür ederim efendim. Peki efendim, misyon sorsam sektörle alakalı geleceğe dair ne düşünüyorsunuz?
Misyonumuz şöyle. Biz zaten bu yola çıkarken hani hep dedik yani 7/24 hep yanınızdayız. İşte güven ve kalitenin adresi olmaya hedefleyerek çıktık. Yani bunu daimi edip hani sürekliliğini arz edip daha potansiyelli bir şekilde yani işletmemizi de büyüterek tüm sadece Gebze'ye biz Çayırova'ya Gebze'ye hitap etmiyoruz. İstanbul bölgesinden de müşterimiz olduğu için önemli olan daha fazla müşteriye, daha fazla insan, çok insan var. Araç sahipleri o kadar mağdur, o kadar şeyler bizim gelen müşterilerimizde bir hani kulak misafiri olduklarınız olabilir. Hani veya yorumlarda görebilirsiniz. O kadar problemli sanayide maalesef ki esnaflarımız var. Bu durumları duydukça ben bir tık daha ilerisine, daha güvenli. Yani bunu bir kişiye değil de 10 kişiye, 100 kişiye, 1000 kişiye ileriye doğru hedeflemeyi düşünüyorum.
Çok güzel efendim. Peki neden Deniz Oto Medical tercih edilmeli?
Az önce de söylediğim gibi hani güven ve kalitenin adresi demek hani bu sadece lafta değil bizimkisi. Sadece işte laf olsun diye de değil. Hiçbir müşterim yaklaşık 3 yıldır kendi işletmemi yönetiyorum. Yani hiçbir müşterim diyemez ki ya benim de aracıma şu iş yapıldı gösterildi ama yapılmadı denilemez. Ha ne olur? Şu olabilir. Belki biraz ücretlerimiz pahalı olabilir. Bu da kullandığımız ürünlerle alakalı. Biz ucuz mesela bir şey yapmıyoruz ama uygun yapıyoruz. Ucuzla uygunu ayırt ettiğimiz zaman bizim kalitemiz ortaya çıkıyor. Mesela biz piyasadaki yağlardan kullanmıyoruz. Mesela Elf, Castrol, Total ürünler kesinlikle bunlar da %100 faturalı, hani oradan buradan derleme toplama yağlar değil de tamamıyla güvenli firmalardan, güvenli toptancılardan tabii faturalı şekilde atıyorum müşterimize yağ bakımı yapmışız, yağ filtresinden bir problem yaşamış.
Dünya çapında ulusal tanınmış markalar kullanıyor. Faturalı şekilde her şeyi hazır teslim alıyorsun.
Biz bunu %100 çekici hizmetine kadar gerekirse hani öyle bir şeyimiz olmadı şükürler olsun ama öyle bir şeyimiz olsa da motor yapımına dahil yeter ki bizim yaptığımız işle alakalı bir problemi olsun.
A'sından Z'sine garanti veriyoruz diyorsunuz.
A'sından Z'ye müşteriye işte bu şöyledir böyledir deme şansımız yok. Bizim zaten ayakta durmamızın sebebi budur yani.
Çok teşekkür ediyorum. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ayrıca nazik davetinizden ötürü efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben de ayaklarınıza sağlık.
Efendim, kalite ve güvenin adresi Deniz Oto Medikal'den sevgiler gönderiyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki programımızda. Hoşçakalın.